Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki şiş çok hoş, çok güzel bir atkı modeli anlatacağım. Bere atkı modeli olarak kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Kendi kıyafetlerinize, çocuk kıyafetlerini uyarlayabilirsiniz. Harika bir model. E, desenimiz Selanik deseni arkadaşlar. Selanik deseni ama böyle top şeklinde büzdüreceğiz. Çok hoş, çok güzel olacak. Kesinlikle tavsiye ederim. Örmesi de çok kolay. E, Selanik'i kolay teknikle öreceğiz arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi çok kolay örmesi. İp olarak orta kalınlıkta bir örgü ipi kullanacağım. Şiş olarak da üç numara şişle öreceğim. Modelimiz on ilmek ve katlarından oluşuyor. on ilmek ve katları artı bir ilmek fazla atarsanız tam denk düşüyor. Başta ve sonda hırka yapmak isterseniz, ne örmek isterseniz, kaç ilmek olmasını istiyorsanız o kadar fazla ilmek atarak başlayabilirsiniz. Hazırsanız şöyle ipimi alayım. Evet, şunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Şöyle e, burgu aparatı kullanabilirsiniz e, büzdürmek için Selanik ilmeklerini. E, şöyle iki ucu açık e, böyle iğne de kullanabilirsiniz. İki ucu açık şiş de kullanabilirsiniz. Patik şiş de kullanabilirsiniz. Yapınca da zaten anlayacaksınız. Çok kolay, çok pratik bir model. Evet, hadi bakalım başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. üç desen için otuz bir ilmek atarak başlayalım. Evet, şişimize dediğim gibi otuz bir tane ilmek atalım. Sonrasını göstereceğim. Evet, şişime otuz bir tane ilmek attım. Şöyle çevirdim. İlk sıramız arka yüzde biliyorsunuz. Şöyle ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Kesinlikle aynı şekilde başlayın. İlk ilmeğimi düz başladım. İkinci ilmeğimi ters örüyorum. Bir düz, bir ters. Selanik deseninin zeminini oluşturuyoruz. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Evet, bir düz, bir ters örerek sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, sıranın sonuna geldim. Son iki ilmeğim kaldı. En son düz ördüm. Sıradaki ilmeğimi ters örüyorum. Son ilmeğimi de düz örüp sıramı tamamladım. Çevirdim. Ön yüzdeyiz. İpimiz bu taraftaysa ön yüzdeyiz. Başlangıç ipimiz. Selanik desenine başlayalım. İpi kendime doğru aldım. İlk ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. Dediğim gibi kolay Selanik deseni işleyeceğiz. Modeli yapacağız. Şöyle düz ilmeklerin yuvasına değil de bir alt sıraya bakın. Bir alt sıradaki boşluğa batarak düz örüyoruz.
Tersleri normal şekilde örüyoruz. Düzleri buraya değil bir alt yuvaya, bir alttaki sıraya batarak düz örüyorum. Tersleri normal örüyorum. Düzleri buraya değil bir alt sıraya, bakın buraya batarak düz örüyorum. Bir ters, düzleri alt yuvaya batarak düz örüyorum. Bir ters. Gerçek Selanik ama kolay tekniği arkadaşlar. Düzleri bir alt yuvaya batarak düz örüyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, alt yuvaya batarak düz örüyorum. Bir ters, alt yuvaya batarak düz örüyorum. Evet, tersleri normal, düzleri bu şekilde alt yuvaya batarak örüyorum. Bir ters, düzleri alt yuvaya batarak örüyorum. Şöyle az kaldı zaten, sırayı beraber tamamlayalım. Bir ters, bir düz, bir ters, düzleri alt yuvaya batarak öreceğiz. Son kenar ilmeğimi de düz örüp sıramı tamamladım. Çevirdim. Arka yüzdeyim. Yine arka yüzde de aynı şekilde öreceğim. İpimi kendime doğru aldım. İlk ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. Ne yapıyorduk? Tersi normal şekilde örüyorduk. Düzleri de bir alt yuvaya bakın burada. Buraya değil bir alt sıraya. Şöyle şuraya batarak düz örüyorum. Tersleri normal şekilde, düzleri de alt sıradaki boşluğa şöyle görünüyor mu? Buraya batarak örüyorum. Bir ters, düzleri alt yuvaya batarak örüyorum. Bir ters, düzü alt yuvaya batarak örüyorum. Selanik desenimiz bu şekilde oluşuyor. Böyle altı sıra Selanik oluşana kadar bu şekilde ön yüzden de bu şekilde, arka yüzden de bu şekilde öreceğiz. Sonra ilmeklerimizi büzdüreceğiz. Düzleri alt yuvaya batarak. Evet, tersleri normal. Son kenar ilmeğimi de normal şekilde örüyorum. Çevirdim. İlk ilmeğimi ipimi kendime doğru alıp örmeden sağ şişimi aldım. Karşımda düz ilmeğim var. Yine alt yuvaya batarak örüyorum. Tersi normal şekilde, düzleri alt yuvaya batarak örüyorum.
Evet. altı sıra Selanik olana kadar örelim. Ben e, kaç sıra ördüğümüzü birazdan size göstereceğim nasıl sayacağımızı. Evet, altı sıra Selanik ördüm. altı sıra ördüğümü nasıl anlıyorum onu size şöyle göstereyim bakın. Şöyle örgümü esnetiyorum. Bu ters sıralarını sayıyorum yine bakın. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Buradan anlıyorum. Düzlerde bakın bir, iki, üç, dört, beş tane görünüyor. Evet, şimdi ilk ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Şöyle esnetip de bırakabilirsiniz ama şöyle sağ şişinizi de bu şekilde de bırakabilirsiniz. Şöyle burgu aparatımı alıyorum. Selanik deseni yaparken bir alt sıraya batıyorduk. O yüzden alt sıraya batarak ilmeklerimi bu aparata alıyorum. Bakın düz ilmeklerde alt sıraya batarak alıyorum. Böyle iki ilmek şeklinde dönüşüyor bakın. bir, dokuz ilmeğimi bunu alacağım. Ters ilmeğimi normal şekilde alıyorum. iki, düz ilmeğimi bir alt yuvaya batarak alıyorum. üç, ters ilmeğimi normal şekilde. dört, düz ilmeğimi bir alt yuvaya batarak alıyorum. beş, altı, yedi, sekiz, düz ilmeklerimizi bir alt yuvaya batarak alıyoruz. dokuz tane ilmeğimi aparatımı aldım. Şöyle öne doğru çekiyorum. Şöyle şu şekilde. Şöyle bakın. Bir ilmek örmüştük. İpim arkadan şöyle sıkıştırarak şöyle bakın. Bu şişin altından geçiyorum. Aparatın altından geçtim. Şöyle aparatım bakın. Buradan da altından geçiyorum. İyice sıkı yapıyorum bakın. İyice sıkı yapıyorum. Tekrar aparatın bu taraftan altından geçiyorum. dokuz ilmeğimizi sıkıştırıyoruz. Tekrar geldim. Bu taraftan da altından geçirdim. iki oldu. Geçtim. Bu taraftan alttan tekrar buradan geçtim. üç defa sarmış olduk. üç defa sardıktan sonra yine bu ilmeklerimi öreceğim. Evet. Düzler iki ilmek olmuştu hatırlarsanız. Onları iki ilmek şeklinde düz olarak öreceğiz. Şöyle biraz çok sıkı yapmışım. Alta doğru girip şöyle iki ilmeğimi ayarlıyorum. bir, iki. İkisini bir düz olarak örüyorum. Şöyle. Bir ilmeğimi ters örüyorum.
İki ilmeğimi düz örüyorum. Bir ilmek ters, şöyle. İki ilmeği düz örüyorum. İki ilmeğin ikisini bir düz örüyorum. Bir ilmek ters, iki ilmeğin ikisini bir düz örüyorum. Bir ilmek ters, şöyle. İki ilmeğin ikisini bir düz örüyorum. dokuz ilmeğimi bu şekilde ördüm. Bakın. Şöyle şeklini aldı. Aparatımı bırakıyorum. Evet, ezan okudu. Durdurmak zorunda kaldım. Böyle dokuz ilmeğimizi büzdükten sonra, iple büzdükten sonra on bir ilmeğimizi örüyoruz. Şöyle bir ters, düz ilmeğimi yine alt yuvaya batarak örüyorum. iki, bir ters, düz ilmeği alt yuvaya batarak örüyorum. dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Evet, bakın. Büzdürdükten sonra üç, altı, dokuz, on, on bir ilmeğimi ördüm. Şimdi işaretleyicimi alıyorum, işaretleyici diyorum. Aparatımı alıyorum. Bunları yine büzdüreceğiz. Düzleri bir alt yuvaya batarak alıyorum. bir, tersi normal şekilde aldım. iki, düzleri alt yuvaya batarak aldım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve düzümü yine alt yuvaya batarak aldım. dokuz. Son bir ilmeğim kaldı. Gördüğünüz gibi kenar ilmek. Şöyle. Yine bu şekilde tutuyorum. Şöyle. Şöyle tutuyorum. Alttan geçirdim. Bakın bu şekilde bir oldu. Tekrar bu taraftan aldım. Arkaya aldım iki. Bu taraftan aldım. Arkaya aldım üç. üç defa sarmış olduk. Ve ilki düzdü hatırlarsanız. O yüzden iki ilmeğin ikisini bir düz örüyorum. Sıradaki bir ilmeği ters örüyorum. Şöyle. Sıradaki iki ilmeği düz örüyorum. Sıradaki bir ilmeği ters örüyorum. Sıradaki iki ilmeği düz örüyorum. Sıradaki bir ilmeği ipimi öne alıp ters örüyorum. Sıradaki iki ilmek düz.
Böyle benim gibi çok sıkı yapmanıza da gerek yok arkadaşlar. Çok sıkı yapıyorum sanırım ben. Sıradaki bir ilmeği ters. Evet, sıradaki iki ilmeğimi şöyle şunu alayım, kenardan çıktı. Sıradaki iki ilmeğimi de, son iki ilmeğimi de düz ördüm. Son kenar ilmeğimi de düz örüp şöyle sıramı tamamladım. Evet. Şimdi ne yaptık? İlk dokuz ilmeğimizi bir ilmekten sonra dokuz ilmeğimizi büzdük. Sonra on bir ilmek ördük. Diğer dokuz ilmeğimizi büzdük. Bir sonraki büzgü sırasında şöyle burada bir tane ters bırakacağım. Burada da bir ters bırakacağım. Ortadaki dokuz ilmeği böyle büzeceğiz arkadaşlar. Şöyle çevirdim. Arka yüzdeyim. Örgüme devam ediyorum. Desenimizi verdik. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Tersi yine normal şekilde örüyorum. Düzleri bir alt yuvaya batarak örüyorum. Tersleri normal şekilde, düzleri alt yuvaya batarak örüyoruz. Selanik örgü, kolay Selanik. Bir ters, düzleri alt yuvaya batarak. Bir ters, düzleri alt yuvaya batarak. Bu şekilde şöyle son tersimi de tellenmiş. Evet, ters alt, ters normal şekilde, düzleri alt yuvaya batarak örüyorum. Böyle devam edeceğiz. Yine altı sıra Selanik deseni olacak. Ondan sonra ortadaki dokuz ilmeğimizi büzdüreceğiz. altı sıra ördüğümüzü nasıl anlayacağız? Size birazdan ördükten sonra size göstereceğim. Tersleri normal, düzleri alt yuvaya batarak. Böyle her iki yönden de bu şekilde örelim. Sonrasını göstereceğim. Evet, büzdükten sonra altı sıra Selanik olana kadar ördüm. E, altı sıra ördüm. Nasıl anlayacağım? Bakın burada büzmüştük, hatırlarsınız. Burası, burada boşluk oluşmuş. Bakın. Şurada oluşan boşluktan sonraki ters sıralarını sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buradan anlıyorum ki altı sıra örmüşüm. Bu taraftan da sayalım. Şöyle fikir olsun. Bu taraftaki boşluk bakın burada. Ondan sonraki sıraları sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Ön yüzdeyiz. Başlangıç ipimiz burada. Oradan anlıyoruz. Bir de alt kısım düz. Ondan anlıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Dediğim gibi ortadaki dokuz ilmeği büzdüreceğiz bu sefer. Modelimiz kayacak. Yine düzleri bir alt yuvaya batarak örüyorum.
Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, düzleri alta batıyorum. Bir ters, bir düz. on ilmeği ördük. Şöyle bakın. Şuradan anlıyorum ki bu son büzdüğüm ilmek. on yanına bir tane de ters örüyorum. Bu aradaki ilmeğimiz olacak. Bir ters ördükten sonra aparatımı alıyorum yine. Düzleri bir alt yuvaya batarak alıyorum. Bir tersi normal şekilde iki, düzleri alt yuvaya batarak alıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şöyle ittiriyorum. Düz olsaydı daha iyi olurdu ama sorun olmaz arkadaşlar. Patik şişiyle de yapabilirsiniz. Evet, yine şöyle şu şekilde tutuyorum. Böyle sarıyorum. bir, alttan aldım, sardım. iki, alttan aldım, sardım. üç. üç defa sardıktan sonra şöyle şuraya geçmiş. Hatta tersi bırakmışım ben yanlışlıkla. Evet. İlk iki ilmeğin ikisini bir düz olarak örüyoruz. Şöyle bir, iki. İkisini bir düz ördüm. Sıradaki tek ilmeğimi ters örüyorum. Şöyle. Evet. Kamerayı biraz yukarı kaldırayım. Evet, sıradaki iki ilmeği düz örüyorum. Şöyle. Sıradaki bir ilmeği ters, bir ters bir düz şeklinde ilerliyoruz. Sıradaki iki ilmeği düz örüyorum. Sıradaki tek ilmeği ters örüyorum. Sıradaki iki ilmeği düz ördüm. Sıradaki tek ilmeği ters ördüm. Sıradaki iki ilmeği düz ördüm. Bu şekilde dokuz ilmeğimizi ördük. Aparatımı bırakıyorum yere. Böyle balon şeklini aldı. Sonra bir ters düz ilmeği yine alt yuvaya batarak örüyorum. Yoluma devam ediyorum. Bu sırada sadece ortadaki dokuz ilmeğimizi vurduk. Burayı da altı sıra örünce ondan sonra hem baştaki dokuz ilmeği hem de sondaki dokuz ilmeği büzdüreceğiz.
Evet, son kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sırayı tamamladım. Büzgümüzü yaptık. Dediğim gibi altı sıra tekrar aynı şekilde örelim. altı sıra ördükten sonra ilk büzgümüzü yaptığımız gibi bir ilmekten sonra dokuz ilmeği aparatımızı alacağız. Düzleri alt yuvaya batıp alacağız. Sonra iple saracağız. O şekilde öreceğiz arkadaşlar. Artık bilirsiniz. Videoyu geriye de alabilirsiniz. O şekilde yapabilirsiniz. altı sıra ördüğümüzü nasıl anlıyorduk? Bu şuradaki şimdi ne yapacağız? Bundan sonra nasıl sayacağız? Buradaki büzdüğümüz yerden sonraki sıraları sayacağız. altı sıra ters olmuşsa yine büzgü yapacağız. Evet, modelim böyle. Bu şekilde size büyük parçada yaptım. Onu göstereyim. Şöyle bakın. Burada da dört desen çalıştım. Çok hoş, çok güzel. Çocuklar için e, atkı örmek isterseniz beş desen çalışabilirsiniz. elli bir ilmek atarak başlayabilirsiniz. Yetişkinler için yedi tane desen de yapabilirsiniz. Hani çünkü şöyle aynı desenler kenarda dursun. yedi desen iyi olur diye düşünüyorum. Tabii ipinizin kalınlığı, inceliği de önemli. Küçük çocuklar için üç desen de yapabilirsiniz. Bu şekilde çalışabilirsiniz. Böyle daha ne olarak kullanılabilir? Yorumlarınızı e, bekliyorum arkadaşlar. Hangi amaçla kullanılır bu model? Fikir olur diğer arkadaşlarımıza. Yazarsanız sevinirim. Böyle çok hoş, çok güzel. Ben çok beğendim. Muhteşem oldu. Evet, inşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Eğer ki şimdi değil de ileride örmek isterseniz de kaydet butonuna basın. Kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.